Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kat kat yumuşacık nefis bir haşhaşlı çörek tarifi vermek istiyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğiniz enfes bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık sütü alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı instant maya ekliyorum. 2 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştıralım ve kapağını kapatalım. 15 dakika kadar mayanın kabarmasını, aktif hale gelmesini sağlayalım. Bu şekilde yapılan hamurlar çok daha güzel bir şekilde kabarıyor ve hızlı bir şekilde de mayalanıyor. 15 dakika boyunca kapağı kapalı şekilde bekledi ve kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi maya kabarmış, böyle hareketlenmiş. Şöyle bir karıştırıyorum ve şimdi diğer malzemelerimi üzerine ilave ediyorum. Yarım çay bardağı ılık su ekliyorum. Bir tane yumurtanın tamamını ekledim. Ve spatula ile şöyle bir karıştırdıktan sonra oda sıcaklığında yumuşamış olan 100 gram tereyağı ekliyorum. Dilerseniz katı yağ da kullanabilirsiniz. Mutlaka önceden yumuşatın. İçinde çok fazla sert kalmasın. Şimdi üzerine ununu ilave ediyorum. 4 su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra ilk aşamada bu şekilde yoğuruyorum. Sonrasında hamuru toparlayıp biraz da tezgahta yoğuracağım. Ben 4 su bardağından biraz fazla un kullandım ama her unun kalitesi aynı olmuyor. O yüzden unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Bu arada tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, hamurumu en az 3-4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur olana dek yoğuralım. Sonrasında tezgahta da 2-3 dakika yoğurup hamurumu toparladım ve tekrar yoğurmuş olduğum kaba alıyorum. Yarım saat 40 dakika kadar hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de içine sürecek olduğum haşhaşlı karışımı hazırlıyorum. Bunun için yaklaşık 250 gram kadar haşhaşımı uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz ekliyorum. Dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Eğer daha şekerli olsun istiyorsanız şeker miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sıvı yağını ekleyeceğim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ekledim. Yağını hemen birden vermeyin. Yavaş yavaş karıştırarak eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok böyle sıvı bir karışım olmayacak. Hafif katı kıvamlı olacak.
Bu arada tarifte kullanmış olduğum çay bardağım 100 milim arkadaşlar. Küçük çay bardaklarından. Evet, yağımı ekledim ve istediğim kıvama geldi artık. Şimdi hamurumu kontrol ediyorum. Yaklaşık 35 dakikada hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Tezgahın üzerine alıyorum ve hamurumu şöyle 1-2 dakika yoğurup toparlayacağım tekrar. Bir kesme aparatıyla veya bir bıçakla hamuru 4 eşit parçaya bölün. Bölmüş olduğumuz hamurlarımızı büyük böyle beze haline getirip un serpmiş olduğumuz bir tepsiye alalım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hamurlarımı hazırladım. Un serpmiş olduğum bir tepsiye aldım ve şimdi açma işlemine geçiyorum. Diğer hamurların üzerini kapatın, kurumasın. Hamurun bir tanesini tezgahımıza alalım. Hafif un serpelim altına ve üzerine yapışmasın. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. İsterseniz oklavada kullanabilirsiniz ama merdane ile kenarları ve ortası eşit bir şekilde açılıyor. Daha kolay oluyor. Ara ara çok hafif un serpin. Aksi takdirde çok fazla yapışacaktır. 4 kat harika bir çörek hazırlayacağız. Şimdi ilk katını açıyorum ve açmış olduğum hamurumu yağlı kağıdın üzerine yerleştireceğim. Birinci hamurumu yağlı kağıdın üzerine yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum haşhaşlı karışımdan üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı sulu değil arkadaşlar. Eğer sulu olursa çok fazla aralarından akacaktır. O yüzden verdiğim ölçülere uyarak hazırlarsanız harika bir iç harç hazırlamış olursunuz. Bir kaşıkla ya da böyle bir sıvama aletiyle her yerine gelecek şekilde karışımımızı sürelim. İkinci hamuru da aynı şekilde açalım ve üzerine yerleştirelim. Hamur dinlendikçe o kadar güzel açılıyor ki sizi kesinlikle uğraştırmayacak. Evet, bu şekilde çevirerek ve ara ara un serperek ikinci hamurumu da açıyorum.
Çok fazla büyütmenize gerek yok arkadaşlar. Yaklaşık şöyle büyük bir servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Açmış olduğum hamurumu şimdi birinci hamurun üzerine yerleştiriyorum. Ola ki küçük geldi, elinizle hafif çekiştirerek aynı boyuta getirebilirsiniz. Şimdi ikinci hamurumuzun üzerine de yine haşhaşlı karışımdan sürüyoruz. Üçüncü hamurumu da aynı şekilde açtım ve onu da hemen üzerine yerleştiriyorum. Bir kez daha haşhaşlı karışımdan süreceğiz ve artık sürmeyeceğiz. Son katın üzeri boş kalacak. Bu üçüncü katımız. Yine aynı şekilde haşhaşlı karışımdan üzerine yerleştirelim. Bu arada bu tarifi sadece haşhaşlı değil, çikolatalı hazırlayabilirsiniz veya tahinli hazırlanabilir ya da zeytin ezmesi gibi karışımlarla da hazırlayabilirsiniz. Dördüncü ve son hamurumuzu açtım. Şimdi üzerine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum ve kenarlarını çekiştirerek aynı boyuta getiriyorum. Evet, artık hamurumuz hazır. Şimdi kesme kısmına geçeceğiz. Kesme kısmını yaparken kamera maalesef çalışmamış. O yüzden kusura bakmayın. İlk başta ortasına bir kase koyuyoruz ve hamurumuzu eşit bir şekilde 4 parçaya kesiyoruz. Yani böyle artı şeklinde kesiyoruz. Sonrasında kesmiş olduğumuz her bir parçanın ortasından tekrar bir kez daha kesik atıyoruz. İyice kestiğinizden emin olun. Aksi takdirde şekil veremezsiniz ve istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Evet, bu şekilde tekrar hepsinin ortasından birer tane daha kestim ve artık son kesme işlemi. Yine şimdi her bir üçgenin ortasından bir kez daha keseceğiz. Toplamda 16 tane kesik parça oluşması gerekiyor. Ortasına mutlaka kase koyalım. Ufak bir kase koymanız veya bardak koymanız yeterli. Evet, bu şekilde bütün hamurumuzu kestik ve tam 16 tane parça elde ettik. Şimdi artık son şekil verme işlemine geçiyoruz. İki farklı hamurumuzu tam zıttı olacak şekilde bükerek şekil verelim. Evet, bu şekilde hepsini şekil verip tepsi mayası için bekleteceğiz. Ve sonrasında bu hamurlar böyle kabaracak, birbirine yapışacak, harika bir görüntü olacak.
Evet, ikişer veya üçer böyle bükmeniz yeterli olacaktır ama zıt bir şekilde bükmeniz gerekiyor. Bu şekilde görüntüsü muhteşem olacak. Şu an bile görüntüsü gerçekten muhteşem oldu. Ama piştiği zaman da gerçekten ortaya muhteşem bir görüntü ve lezzet çıkıyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepsini bükerek şeklimi verdim. Ortasındaki tabağı da alıyorum ve dikkatli bir şekilde yağlı kağıtla birlikte uygun bir fırın tepsisine alıyorum. Şimdi üzerini kapatacağım. Yarım saat kadar tepsi mayası için mutlaka bekletelim. Bu şekilde daha güzel kabaracak ve birbirine bütünleşecek. Yarım saatin sonunda artık gördüğünüz gibi hafif kabardı ve tam istediğim şekli aldı. Şimdi üzerine bir tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sütü iyice çırptıktan sonra üzerine süreceğim. Ve 180 derecelik alt üst ayarlı fırında bu güzel çöreğimizi pişmeye bırakacağız. Her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürelim. Dilerseniz orta kısmına susam serpiştirebilirsiniz veya çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bu şekilde sade olarak fırına verdim. Hiçbir şeye gerek kalmadı çünkü görüntüsü gerçekten muhteşem zaten. Evet, şimdi artık bu güzel çöreğimizi fırına verebiliriz. Yaklaşık 25-30 dakikada pişiyor ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, yaklaşık 30 dakika sonra nar gibi çok güzel bir şekilde kızardı. İnanılmaz güzel görünüyor. Buram buram da haşhaş kokuyor. Fırından aldım. Üzerini bir 10 dakika kapatıp dinlendikten sonra bir de sizlere çöreğimizin son halini, iç dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli, harika bir haşhaşlı çörek oldu. Hemen şöyle dilimleyip sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Evet, çöreğimizin son hali de bu şekilde. Elinize aldığınız anda bile böyle tel tel dökülen harika bir tarif. Çok da lezzetli. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, çöreğimizin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel olmuş. Hemen sizlere şöyle katlarını da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, hem görüntüsü hem de lezzeti muhteşem bir çörek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.